2,5 senedir burada şifreyi kuruyorum, çıkıp gidiyorum. Sabah da geliyorum, şifreyi kuruyorum, açıyorum dükkanımı. Biz de o şifrede ses geldiği için sirenin eğer süreyi geçirirsen çalacağını, caydırıcı olacağına inanıyoruz. Öyle 2,5 sene geçti ama anladık ki bu caydırıcılıkla hiçbir alakası yokmuş. 2019 yılından beri güvenlik için alarm şirketine para ödüyorum. Hem kamera için, burada kameralar için hem de alarmlar için. Pandemi dönemlerinde hiçbir indirim yapılmadı talep ettiğim halde. Ama güvende olduğumu zannettiğim için hem kameralar var hem alarm var, artı kaskomuz da var iş yerimizde. Ama hiçbir güvenliğimizin olmadığını hırsızların elini kolunu sallayarak gayet rahat bir şekilde içeri giriyorlar. 65 Ekran, yani uzak büyük ekran televizyonumu rahat bir iki kişinin zor kaldırdığı televizyonu alıp götürüyorlar buradan. Ve aradan 20 dakika geçiyor. Alarm şirketinin sireni ötmediği için demek ki dışarıdan kontrol ediyorlar gece. 20 dakika sonra tekrar geliyorlar çünkü polis gelmemiş, iş yeri sahibi gelmemiş, gelen giden yok. Aynı yerden bir diğeri yine giriyor içeriye. Burada laptopum var. Laptopumu alıyor, iş yaptığım laptopumu. Yine elini kolunu sallayarak gidiyor burada. Adamların pandemi döneminde maskesiz dolaşmıyoruz. Bu hırsızların hiçbir yüzlerinde maskeleri yok. Televizyonu alırlarken gayet de yüzleri rahat bir şekilde gözüküyor. Bu rahatlığı nereden alıyorlar bunu da anlayamadım. Güvenlik şirketime güveniyoruz ki gece bize haber versin, polise haber versin diye. Ama maalesef hiçbirine haber verilmiyor. Gelen giden olmuyor. Hırsız gayet rahat hırsızlığını yapıyor ve bize zarar verip gidiyor. Alarm şirketinde aradığımda bir giriş çıkış olmadığını söylüyor. Benim önceki akşam kapattığımı, sabah da gelip saat 5 civarında açtığım saatleri bana söylüyor. Oysa olay gece 02.30-3 arasında olup bitiyor. İki defa giriyor hırsız aynı yere.